Beynimiz geçmişin bir kaydıdır. Bu anda yaşadıklarımızın, deneyimlediklerimizin yarattığı bir eserdir. Deneyimlerimizin net hatırlamamızın nedeni, deneyimlerimizin hissiyatlarını, duygularını hatırlamamızdandır. Beyniniz hayatınızda bildiğiniz her şeyi yansıtmak üzere düzenlenmiştir. Hisler ve duygular geçmiş deneyimlerimizin sonucudur. Çoğu insan sabah uyandığında tüm problemlerini hatırlamaya başlar. Bu problemler belirli insanlara, belirli olaylara, belirli zamanlara ve belirli yerlere bağlıdır. İnsanlar bu problemleri hakkında düşünmeye başladıklarında bu anıyla bağlantılı olan duyguları hissetmeye başlarlar. Beden, bilinçaltı zihnimizdir. Bir deneyimin duygusuyla düşüncenizdeki duyguyu ayırt edemez. Düşünceler beynin dilidir. Hisler bedenin dilidir. Nasıl düşünüp hissettiğiniz olduğunuz durumu yaratır. Bu nedenle çoğu insanın olduğu durum sabah ilk güne başladıklarında çoktan geçmiştedir. Geçmişteki olaylarda hala o düşüncededir. Burada bir seçeneğiniz var aslında. Ya geleceğinizin vizyonuyla kendinizi tanımlarsınız ya da geçmişinizin anılarıyla tanımlanırsınız. Kendinizi değiştirmeye karar verdiğinizde ve bu yeteneği, bu mesela örnek veriyorum, bir önceki gün yediğiniz yemeği artık yemeyeceğim, daha erken, daha erken kalkarak güne başlayacağım, bir, biraz spor yapacağım. Bu karar her neyse, vereceğiniz karar her neyse, herhangi bir seçim yaptığınızda ve bir şeyi değişik yapmaya karar verdiğinizde bunun en zor kısmı aynı seçimleri yapmamaktır. Aslında hayatınızda aynı şeyleri yapmamak demek, geçmişte sizin bilinç altında sürekli tekrar ettiğiniz, sürekli aynı şeyleri yaptığınız nöron bağları vardır. O nöron bağlarını çok kuvvetli bağladığınız için her gün o alışılagelen ve alıştığınız davranışları ve düşünceleri, duyguları hayatınıza çekersiniz ve aynı döngüde dönüp durursunuz. Onun için e, hani ben bir önceki e, Videomda, bir videomda söylemiştim. Nöron bağlarınızı, yani eski çok sıkı sıkı bağladığınız nöron bağlarını sizi rahatsız eden, değişik, değişiklik yaratmayan, sizi aşağı çeken, sizi olumsuz yönde etkileyen tüm nöron bağlarınızı kesmeniz gerekiyor ki alan yaratasınız yeniye, yani yeni olaylara, yeni deneyimlere, yeni e, davranışlara, yeni duygulara alan yaratarak e, yeni nöron bağları e, oluşturasınız. Fakat eskiyi temizlemeden, eskiden kurtulmadan, eski alışkanlıkları değiştirmeden bunlar mümkün olmaz ve e, aynı döngüde aynı duyguları, aynı olayları ve aynı deneyimleri yaşarsınız ve kendinize bunu yaşatırsınız. Aynı seçimleri yapmadığınız zaman hazırlıklı olun. Çünkü bu sizi rahatsız hissettirecektir. Yabancı hissettirecektir. Çünkü geçmiş geçmişteki e, aynı aynı her gün her gün yaptığınız alışkanlıklarınızı yapmıyorsunuz demektir. Biraz belirsizlik ve önünüzü görememe, ne yapacağınızı bilememe olacaktır. Fakat bu geçicidir. Endişe etmenize gerek yok. Yalnızca sabretmeniz gerekiyor ve ne yapmanı, ne yapmayı istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Ne istediğinize karar vermeniz gerekiyor. İşte o an oyunun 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 başladığı andır. Yani değişik bir oyun e, kurmaya başlarsınız kendinize. Hayat zaten bir oyun değil mi? Biz neden geçmişte yaşayalım, yaşayalım ki? Kendimize değişik değişik deneyimler, değişik değişik tecrübeler, değişik değişik duygular ve gerçekten güzel duygular yaşatabiliriz. Bu aşamaya gelen çoğu insanın beyni zihin olmaya olmaya koşullanmıştır. Bu nedenle vücutları suçluluğa odaklanmayı tercih eder ve şans, olasılık ve bilinmeze güvenmekten ziyade korkuyla yaşamayı tercih eder. İnsan rahatsız hissetmeye başladığında vücut bir dakika bekle der. Yeni bir program, yeni bir bilgi yükleniyor ve vücut zihni etkilemeye başlar. Bu noktada şöyle şeyler olur. Yani bilinç e, bu noktada size şu duyguları, şu düşünceleri getirir. Boş ver, sonra başlarsın. Hiçbir zaman değişmeyeceksin. Bunu yapmak için yeterli paran yok. Bunu yapmak için yeterli değilsin. Bu suç annenin, babanın ve sevgilim, sevgilimin suçu.
Gibi sesler bıdı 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 bizi yolumuzdan yeniye geçmekten etkileme, etkileyerek vazgeçirmeye çalışır. Eğer doğru olduğuna, bu seslerin doğru olduğunu düşünerek bu seslere cevap verirseniz, bu arada bu düşünceler bilinç dışında da gelmeye devam edecektir. Çünkü dediğim gibi bu düşünceler güçlenmiştir sürekli yaptığınız için. Bil, bilincinizde nöron bağları kuvvetlidir ve konfor alanınızın dışındasınızdır. Bu düşüncelere inanırsanız aynı davranışlarda aynı deneyimi ve aynı duygu ve e, yaratımı yapacaksınızdır. Bu düşünceler sizi aynı seçimlere yönlendirir. Bu seçimler de sizi aynı davranışlara yönlendirir. Değiştirmediğiniz sürece. Kişi bunun doğru hissettirdiğini söyleyecektir. Bu size tanıdık gelecek. Eski halinizden yeni halinize geçmek nörolojik, biyolojik, kimyasal, hormonal ve genetik olarak eski benliğinizin ölmesidir. İnsanlar size bilmedik, bilme, bilinmezlikte geleceğinizi öngöremeyeceğinizi söyleyecektir. Yani bilinmezlikten yaratım yapı, yapılamaz diyecektir. Ve ben de onlara geleceği öngörmenin en iyi yolu ona onu yaratmaktır diyorum. Bilinenden değil, aksine bilinmezlikten yaratmaktır. O zaman gözlerinizi kapatın ve gelecek vizyonunuzla düşünün. Gelecekte nasıl olmak istiyorsunuz? Nasıl biri olmak istiyorsunuz? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorsunuz? Nasıl bir konumda, nasıl bir duyguda olmak istiyorsunuz? İşte şimdi gözünüzü kapatın ve onun vizyonunu kurun, duygusuna girin. Bu geleceğinizin vizyonunu düşünmeye başladığınızda beyninizdeki yaratıcı bölgeleri aktive etmiş olursunuz. Ve yeterince tutkulu ve anda olduğunuzda, kararlı olduğunuzda ve inancınız güçlü olduğunda düşünce deneyime dönüşür, olaylar gerçekleşmeden olayın hissiyatını yani duygusunu yaşarsınız. Vücudunuza bir ör- örnek veriyorsunuz ve geleceği tanıtıyorsunuz. İşte bu benim geleceğim diyorsunuz. Vücudunuza bunu kodluyorsunuz aslında. Bilince neyi kodlarsan, neyi düşündürürsen o sana mutlaka gerçekleştirir.
Bilincin o ve sen kavramı yok. Bilince neyi düşünürsen, düşündürtürürsen o onu gerçekleştirir. Onun için neyi istiyorsan onun vizyonunu kur, en ince ayrıntısına kadar, nasıl istiyorsan hayatını, nasıl dizayn etmek istiyorsan, hangi duyguda kalıp hangi olayları yaşamak istiyorsan onu vizyon olarak kur ve onu her gün bir on beş dakika ya da yirmi dakika mutlaka tekrar tekrar düşün, vizyonunu kur. Bir ay geçtikten sonra, yani yirmi bir gün ya da kırk gün geçtikten sonra bunu arayla yap. Her gün her gün değil, arayla yapmaya çalış. Daha sonra serbest bırak. Çünkü çok tutarsan o zaman blokaj yaratırsın. Bu sefer yine olmaz. Eğer bir düşünce ve his yeni bir oluş durumu yaratıyorsa net bir niyeti yüksek bir hisle, duyguyla birleştirirsiniz ve biyolojinizi değiştirmeye başlarsınız ve daha önce hiç görmediğiniz yeni bir macera ve mucize yaşama, yaşamaya başlarsınız. Daha önce görmediniz çünkü artık geleceğinizi geçmiş bakış açısıyla gözlemlemiyorsunuzdur. Bu çok spesifik bir şeyi gerektirir ve gerçekleştirir. Çoğu insan zenginliğinin yeterli olmasını bekler veya güçlü olmak için başarılı olup olmadıklarını ölçer veya sevilmek için yeni ilişkilerini bekler. Bunların tümünü, tümüne sahip olacaklar ve öyle kazanacaklar. Evet, bu şeylere sahip olmanın düşüncesi insanların hayatları boyunca eksik hissetmelerine neden oluyor. İnsanlar onların dışında bir şeyin, şeyin yani kendi dışlarında bir şeyin içlerinde nasıl hissettirdiklerini, nasıl değiştirilmesi gerektiğini beklerler. Ve yeni bir hayat yaratamıyorlarsa o zaman uygun prensipleri, uygun teknikleri, uygun yolu bilmiyorlar ve bu yolu uygulamıyorlar doğru düzgün demektir. Ve tüm hayal ve isteklerine bundan dolayı ulaşamıyorlar. Bunu bir düşünün derim. Eğer şükürde, şükranla, şükran duyarak, şükür duyarak, eğer güçlü hissederek, sınırsız, yeterli hissederek kalkarsanız güne ve meditasyonlarınızda, niyetlerinizde, dileklerinizin gerçekleş, gerçekleşmeyeceğinden kaygı, endişe, endişe ve şüphe içindeyseniz ki Bu size hayallerinizi gerçekleştirmeyecektir. Dilekleriniz, dileklerinizin gerçekleşmesi için endişe ve e, olmayacağına dair hiçbir kaygı duymamanız gerekiyor. Dedim ya, güçlü bir inançla vizyonunuzu kurun. Olacağına inanarak kurun. Olacağına inanarak vizyonunuzu kurduğunuzda duygusunu mutlaka kendinize yaşatın ve hatta hatta elinize bir cimdik atarak, yani nasıl diyeyim, elinizle hani cildinizi tutarsınız, böyle incitirsiniz ya, cimdik atar gibi. O cimdik atar gibi çok incitmeden bedeninizde bir bölgeyi, kemik olan, yani parmak, parmaklarınızdaki o kemik bölgelerinden bir yere tutun. O vizyonu kurarken o vizyonun duygusunu oraya çapalayın. Bir gün bununla ilgili de bir video çekeceğim. O zaman daha iyi anlarsınız. O zaman e, kurduğunuz vizyonu da e, duyguyu da hiçbir zaman e, bedeniniz e, unutmaz. Dilekleriniz eğer gerçekten güçlü bir inançla ve vizyonla, e, duygusuyla kurulursa ve buna inanılırsa dilekleriniz çoktan gerçekleşmiş gibi duyguya girer ve hissedersiniz. Eğer neye ihtiyacım olduğunu ve onu nasıl yaratacağımı biliyorsam daha fazlasını yaratırım. Öyle değil mi? İnsan bildiğini yatır, yaratır. Artık korkuya, korkuya tutunmazsınız. Değişiklik yapıyorsunuzdur. Her şeyi tam olarak bitirerek yatağa girdiğiniz bir gün olması pek de mümkün değil gibi gözüküyor. Her zaman cevaplanması gereken bir soru, cevaplanması gereken bir mail olacaktır. İnsanoğlu kendi türünü bu çokluğa, bu koşuşturmaya, görev karmaşasının içine kendi kendine atar. Dikkatinizi verdiğiniz yere enerjinizin aktığını bilin. Dikkatinizi nereye veriyorsanız, neyle çok fazla gün içerisinde meşgulsanız enerjinizi oraya akıtıyorsunuzdur. Eğer enerjinizi sıkışmışlığa, sıkılmışlığa çevirirseniz dağılmış bir ruh haline girersiniz. Herkesle bağlantınızı kestiğinizde, patronunuzla, çalışanlarınızla, e, haberlerle, telefonunuzla, bilgisayarınızla, ilişkilerinizle, ilişkide olduğunuz insanlarla gün içerisinde, günün bir kısmında iletişiminizi kestiğinizde anda kalırsınız. Bu anda kaldığınızda Yaratımınızı daha hızlı yaparsınız. Çünkü o zaman kullanacak çok enerjiniz olur ve yaratımı bu sefer gözlerinizi kapatarak değil, gözleriniz açıkken yapmak istersiniz ve çok çabuk da bunu gerçekleştirebilirsiniz. Kendimden biliyorum. Kendim çok çalıştığım bunun üzerinde ve şimdi hayallerimi ve isteklerimi anda yaratıyorum. Çok şükür. Size de bunu öneriyorum. İnsanların hayallerinin gerçekleşmesinin, gerçekleşmesi, gerçekleşmemesinin sebebi nedir biliyor musunuz? Kafalarının çok dağınık ve çok dolu olması, çok gereksiz şeylerle doldurmuş olmaları. Zihin ve beden sakinlikte ve dinginlikte yaratır. Zihin ve beden sakin ve dingin olduğu zaman bütün olumlu olan bilgi, bütün evrenden e, istediği soruların cevapları akmaya başlar ve anda istekleri yaratılır. Onun için zihninizi ve bedeninizi sakinlikte dinlendirin. Tüm gereksiz olan düşünceleri ve duyguları bedeninizden ve zihninizden atın. Zihninizle istediğiniz geleceği hayal ettiğinizde zihniniz sizi takip edecektir. Zihniniz neredeyse enerjiniz oraya akar. Eğer dikkatinizi hayatınızdaki bilinen şeylere verirseniz, mesela diyelim örnek verecek olursam, banyonuza, kahve makinenize, vücudunuza bilinen şeyleri takip etmeye başlayacaktır. Biz vücudumuzun zihin, zihninizle bilinmeyeni takip etmesini istiyoruz. Böylelikle hayatınızı yaratma konusunda ustalaşabilirsiniz. Çalışma, çalışmalarımızda ve seanslarımızda bunu defalarca deneyimledik. Bazıları arabalarında, arabalarının arkasında yaşıyordu. Bazıları iflas etmişti. Ee, şimdi bu kişiler milyar, milyarder. Bu parayla ne yapmak istediklerini biliyor musunuz? Onu geri vermek istediler. Bunun da tek nedeni daha fazlasını yaratabilecek olduklarını bilmeleriydi. Eğer ihtiyacım olandan fazlasına sahipsem ve daha fazlasını nasıl yaratacağımı biliyorsam, o zaman sahip olduklarımı alabilirsiniz. Ben daha fazlasını zaten yaratırım. İşte bu duruma geldiğinizde bu raddeden sonra artık kıtlık bilincine tutunmuyorsunuz demektir. Bu dünyada çok zenginlik yaratmış kişiler bu zenginliği geri vermek isterler ve bir fark yaratmak isterler. Çünkü kendi hayatlarında değişik değişik farklılıklar ve değişik değişik deneyimler yaşamak isterler. Bunun için vermek isterler eskileri. Bence birbirimizi düşünmek ve fark yaratmak için birbirimize görünmez bağlarla bağlıyız. Biz birbirimizi iyileştirebiliriz. Biz birbirimizi bilgilendirebiliriz. Biz birbirimizi cesaretlendirebiliriz. Biz birbirimizi destekleyebiliriz. Biz birbirimiz için ışık kaynağı olabiliriz.
Ama bunu gerçekten kalpten istersek ve kalpten yapmaya niyet edersek çok daha güçlü bir şekilde başarabiliriz. Başkalarının ışığını söndürmek için değil, başkalarının ayaklarını kaydırmak için de değil. Işıkla parlayıp başkalarının da ışık ışıldayabileceğini birbirimize göstermek için ışıkla parlarız. Bence bu çok sağlıklı ve akıllıca bir şey. Senin başarını alkışlıyorum çünkü senin başarılı olmanı istiyorum. Çünkü sen bana eğer sen yapabiliyorsan benim de yapabileceğimi gösteriyorsun. Eğer başkaları yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Eş, eğer başkaları başarabiliyor, başarabiliyorsa ben de başarabilirim. Ortak ortak bir e, ortak bir e, alanda birleşiyoruz. Artık bir ayrışma yok. Farklı, farklılıkları kutlamak dünyamıza umut verir. Umudumuzu geliştirir, güçlendirir. Sen benden çok farklısın ve ben bu farklılığı keşfetmek istiyorum ki bu farklılığı kendi yaşamıma taşıyabileyim. Böylelikle güçlü bir toplum, güçlü bir gelecek yaratabiliriz. Öyle değil mi? Her şey kalbin iyilikle, niyetiyle, iyilikle yapılan amellerle, iyilikle düşünülen düşüncelerle ve duygularla çok daha hızlı bir şekilde anda var eder. Sevgilerimle.